2017'de Erkan Baş tarafından kurulan Türkiye İşçi Partisi son 5 yıldaki performansıyla önemli bir rüzgarı ardına aldı.
Değerli arkadaşlar, herkes bilsin. Lale devri nasıl bittiyse sülale devri de bitecek. Hepiniz yargılanacaksınız.
14 Mayıs seçimlerine inadın irademdir ve karşıyım sloganlarıyla giden parti sosyalizmin meclisteki temsilcisi. Bu ideolojiyi benimseyerek meclise giren ilk partinin adı yine Türkiye İşçi Partisi'ydi. 12 sendikacının valiliğe bildirimiyle kurulan TİP, 1961-1980 yılları arasında Türkiye siyasetinin bir unsuruydu. Sendikacı, gazeteci ve yazar Kemal Sülker de parti kurucuları arasındaydı. 1961 seçimlerine katılamayan parti, 1965 seçimlerinde 54 ilde %3 oranında oy aldı. Mecliste 15 milletvekiliyle temsil hakkı kazandı. Aralarında Çetin Altan, Behice Boran ve Mehmet Ali Aybar gibi isimlerin yer aldığı vekiller TİP çatısı altında muhalefet görevini üstlendiler. TİP'in görüşleri basında Vatan ve Öncü gazetelerinde destek buluyordu. TİP'in varlığı temsili demokrasinin gelişimi açısından önemli bir köşe dönüşü olmuştu. Ancak mecliste görev yapan sosyalist milletvekillerine karşı çeşitli baskı yöntemleri devreye girdi. Dokunulmazlığın kaldırılması gibi yöntemler devreye sokuldu ama Anayasa Mahkemesi bunu reddetti. 1968 yılına gelindiğinde TİP milletvekilleri kendi içlerinde de karşı karşıya gelecekti. Nedeni Sovyetler Birliği'nin Çekoslovakya işgaliydi. Varşova Paktı'nın müdahalesi deyim yerindeyse partiyi ikiye böldü. Behice Boran Milliyet Gazetesi'nde yayımlanan makalesinde şöyle diyecekti.
Bu müdahale, milli bağımsızlık ve eşitlik haklarına olduğu kadar sosyalizm ve sosyalist enternasyonalizm ilkelerine de aykırıdır.
TİP'te gerilim artmıştı. 1969 seçimlerinde yine %3 oy alan parti bu kez sadece 2 milletvekili çıkarabildi. Çünkü seçim kanunu değişmişti. Aybar seçimden sonra genel başkanlıktan istifa etmişti. 12 Mart 1971 muhtırası mecliste bir ilki başaran TİP'in sonunu getirdi. Parti kapatıldı, liderleri tutuklandı. 15 yıla kadar hapis cezası alan üyelerin bir kısmı 1974 affıyla serbest kaldı. Parti 1975'te Genel Başkan Behice Boran önderliğinde yeniden örgütlendi ancak etkili olamadı. Düşünce özgürlüğünden yana olan TİP, NATO'ya ve ortak pazara karşı tutumuyla ve 8 Ocak 1971'de başlattığı Faşizme Hayır kampanyasıyla da biliniyor. Bu kampanya askeri vesayetin parlamento üzerindeki etkilerine savaş açmıştı. 1980 darbesinin ardından yeniden kapatılan TİP, 1987 yılında TKP ile birleşecek ve Türkiye Birleşik Komünist Partisi adını alacaktı. Ancak TBKP'nin ömrü sadece bir yıl sürecekti.